Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Traffic Ridere oynuyoruz ama hileli oynuyoruz. Bakın şu para da var. Arkadaşlar ben azıcık şey yapmıştım. Azıcık oynamıştım. Ve tekrardan oynayacağız ama bu sefer serbest modu. Yani bu arkadaşlar çift can oynayacağım. Bunları da açalım da. Oo, bunlar da kilitliymiş. Açalım, açalım. Açalım. Arkadaşlar bence ne olsun, şehir olsun hadi. Öyle olsun. Arkadaşlar oynaya bastım. Oo. on tamam, o on olur. Arkadaşlar on olur. Uuu, arkadaşlar en sonuncu en sonuncu motosiklet çok iyi ha. Oğlum yavaş git yavaş git yavaş git, ne yapıyor? Arkadaşlar kilometreye bakarsanız çok hızlıyız. Arkadaşlar çok hızlıyız. Her an önümüze bir araba çıkabilir. Öldük. Arkadaşlar yankılanmayı duyuyor musunuz? Gidiyoruz. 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 No! Arkadaşlar bu bitsin sonra macera modunu oynayacağım derken öldük. Arkadaşlar macera modunu oynayalım ya. Hem görev yok bunda da ya. Biz görevliyiz arkadaşlar. Biz görevli adamlarız. Arkadaşlar kariyer yani. Yedinci görevdeydim ben. Bas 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 bas. elli saniyede kat et. Ederiz ederiz. Çok hızlıyız biz. Çok hızlıyız biz. Oy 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 oy. Arkadaşlar treni gördünüz mü az önce? Tren vardı şu şu tarafta. <laughs> Hemen yakaladım. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Hemen kat ettik. Ya reklam neden çıkıyorsa arkadaşlar bilmiyorum ben de. Arkadaşlar yalnız bir şey diyeceğim. Bir haftadır yani. Bir mi iki haf bir mi iki mi haftadır video çekmiyorum.
Sanırım artık videoyla alakam yok. Yani siz beğenmiyorsunuz. üç abonem var. O yüzden bir alttan abone olup beğeni de yapıştırın. Arkadaşlar her zaman bir haftadır, bir mi oldu, iki mi oldu, bir ay mı oldu? Video çekmiyorum ya. Video çekmiyorum. Çünkü siz abone ve beğeni atmıyorsunuz. O yüzden video çekemiyorum bir aydır, bir haftadır. Siz abone olun, like atın ki o zaman çekerim bunun ikinci bölümünü. Wow, wow, wow. Arkadaşlar gördünüz mü hareketi? Çok iyi kestim. Ya bize ne arkadaşlar ya? Bize ne ya? Mi, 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 mi. Ben o kornayla uğraşamam kardeş. Kamerayı çatlattık lan. Ama geri düzeldi. Süre mi bitiyor lan? Az kalsın süre bitiyordu. Aa, arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar ilerlemeye bakın, motorum çok hızlı gidiyor. Ve kilometreye bakarsanız çok iyi görüyorum. Arkadaşlar artık videoları on bir dakikalık çekeceğim çünkü on altı dakikaya geçtikten on altı dakikaya geçtikten sonra premium istiyor. O yüzden on bir dakikalık olacak. Tamam arkadaşlar, sakiniz. Arkadaşlar yine şey ya. Biz bu kork... Arkadaşlar bunlar çekilmiyor ki. Çekilin lan. Anne. Diren koymuşlar lan. Diren ne lan? Direkt diyecektim de arkadaşlar. Bazen dilim gelmiyor. Dilim de değişmiş ya. Uy arkadaşlar az önceki yankılamayı duydunuz mu bakın. Çok güzel ha. Hadi. O. Hadi başla. Ya başlarken reklam mı geliyor arkadaşlar ya? Geçtik ama. Geçtik ama. Uy arkadaşlar ön kaldırma çıktı. Bunu severim. Arkadaşlar bir dakika. Bak. O. O. Arkadaşlar neyse.
Uy, ön kaldırma açılı. Arkadaşlar yalnız eldivenler neden pembe, onu neden söylemediniz erken ilerlemeye bakın arkadaşlar, bir sürü bayrak var. Oh, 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 oh. Arkadaşlar artık motorum çok hızlandığı için geçemiyorum, bu ne? Konuşamıyorum bir de. Arkadaşlar bir el. Arkadaşlar şuraya bakın. Arkadaşlar gerçek hayatta motorunuzun önüne kaldırırsanız işte böyle kaza yaparsınız. Kafanıza yararsınız, kanatırsınız ne? O yüzden siz de gerçek hayatta motorunuzu öne kaldırmayın ha. Bunu ne yapacağız he? Arkadaşlar bazen bir bağlar oluyor. Tren, tren içinden içinden kaçıyor ha. Arkadaşlar bu ne ya? Hop. Çekilseniz diyorum ha. Arkadaşlar F N F oynayalım mı, istiyor musunuz F N F? Oynayalım. A, a, a. Ya. Arkadaşlar her zaman böyle şey mi çıkar be? Arkadaşlar F N F istiyorsanız yazın ha. F N F istiyorsanız yorumlara yazın. Hmm. Hmm. Arkadaşlar yankılanmaya bakın. Çok iyi yankılanma değil mi?
Artık bitsin ya. La çarptık lan. Kenardan çarptık. Lan ne oluyor, az önce kırmızı kırmızı şeyler çıktı. O kanın mıydı? Kan, kanın mı akıyordu? Arkadaşlar son iki tane görev oynayalım. Sonra da bitirelim videomuzu. Arkadaşlar hep çarpıyoruz ya. Hadi arkadaşlar bu son görevimiz. Hemen azıcık şöyle şekil yapmak istemiştim. Frenleyerek gidelim mi arkadaşlar? Çok az kaldı şuraya bakarsanız. Şuraya bakarsanız. üç, iki, bir. De. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz, kanalıma abone olduysanız ve zil de çalırsanız o zaman görüşürüz. Bay bay.